Herkese yeni bir gün ve yeni bir vlogtan merhaba. Dün gece saat 1'de uyuduk. Poyraz geldi, biraz da onunla oturduk. Ve ben sabah 5'i 20 geçe edit yapmak için uyandım. Çünkü bu iki gün çalışacağım. Salı, çarşamba çalışacağım ve bu editleri başka türlü yapamam. Eve geldiğim gibi direkt çıkıyoruz. Akşam da gelince keyifli keyifli sohbet edip bir şeyler içelim istiyoruz. Bu yüzden de hani onlarla olan vaktimi bölmek yerine uykumu bölmeyi tercih ettim. Ben eve geldim. Üstüm başımı değiştirdim. Şöyle bir dudağıma falan bir şeyler sürdüm. Ceku'yu da alıp çıktım. Çünkü Gülşahlar bugün sabah erkenden çıkmaya karar vermişler. Müzeler adasını falan gezmişler. Çok iyi oldu bu. Ve birkaç tane mağazadan da tax free fişlerini almamışlardı. Onları falan almışlar. Yani ıvır zıvır işlerini halletmişler. Şimdi onların yanına doğru gidiyorum, Alexanderplatz'talar. Oradan da Ku'damm'a geçeceğiz beraber. Biraz daha alışveriş yapacaklar. Bir de oraları gezdireceğim. Sonrasında bakacağız. Bugün böyle keyfim o kadar yerinde ki aslında sabah çok uykusuz kalkmıştım. Ama şu an modum çok yerinde. Dün aldıklarımı giydim. Şöyle linç yüklensin isterseniz. Yıkamadan giydim. Yıkamadım. Yıkamıyorum yani. Her şeyi de yıkamıyorum. Hatta çoğu şeyi yıkamıyorum. Alexanderplatz'taki ufak bir Noel pazarı gibi bir yer var diyeyim. Yani tamamen büyük bir yer değil burası. Gayet güzel. Abi, bir mangal kokusu geliyor ya. Nereden geliyor acaba bu mangal kokusu? Çok güzel. Gülşahlar Primark'taymış. Ben de onların yanına gidiyorum ama beni Primark'a almıyorlar Ceku'yla. Ha, buradan geliyormuş mangal kokusu. Belki yeriz şimdi sosisli. Gideceğim Primark'ın önünde onları bekleyeceğim. Burada bir şöyle bir tur atarız. Belki bir şeyler yeriz. Bir sıcak şarap içeriz. Bu arada burnumu çekiyorsam sürekli kusura bakmayın. Gerçekten hava soğuk. Çok güzel sıcak şarap koktu. Primark'ın önünde bekleyeceğim. Onları bulacağım. Sonra Ku'damm'a gideceğiz. Buraya kadar gelmişken Flying Tiger'a bir uğrayayım. Sık sık uğramaya çalışıyorum. Bazen indirimde çok güzel şeyler oluyor. Aklımda şey var. Eğer bulursam güzel bir planlayıcı, böyle 2026 ajandası falan gibi bir şey, onu almak istiyorum. Bu arada ben 2026 için bir vision board yapmıştım Pinterest'te. Paylaşmadım. Ama tabii içeriği az çok belli. Hakan'a da anlattım. Hakan dedi ki bunu detaylandıralım. Daha yapılabilecek ve gerçekleştirilebilecek şekli hale dönüştürelim falan dedi. Beni çok gaza getirdi. Bu akşam onunla oturacağız ve benim vision board'umun üzerinden geçeceğiz. Okulu bitirmek var. O zaten fix, bitireceğim belli Ağustos'ta. Okulu bitireceğim. Almancayı daha akıcı şekilde konuşmayı yazdım. Birkaç tane proje almayı, dışarıdan proje almayı yazdım. Ama yüksek gelirli. Para yazdım tabii.
Sonra araba yazdım ama arabanın öyle markası bilmem nesi modeli falan yazmadım. Onları detaylandıracağız. Türkiye'ye tatile gitmek yazdım. İki tane de buraya yakın arabayla gidebileceğimiz güzel böyle 2 günlük falan destinasyonlar eklemek istedim. Ama onların neresi olduğuna karar vermedim. Şimdi işte akşam bunları yapacağız. Ben de Flying Tiger'ın önündeyim. Giriyoruz. Hadi bakalım.
Çekme.
<laughs> Evet. Evet.
Backwerk'e geldik.
Biz seviyoruz Almanya'da burayı.
Neresi bu?
Backwerk.
Backwerk. Galiba ben bir kere burayı Too Good To Go'da bir şeyler almıştım. Tam bilmiyorum. Şu da şöyle. Gülşahlar bize hediye almış. Şöyle bir çorap. Cekulu. Değil mi anne? O da şuna bakıyor. Çok güzel bir şey almışlar. Bunu kaç paraya aldınız? Bir outdoor.
39 9.90.
Norveç markası mıydı? Çok güzel. Şöyle bir... Aslında bu da mevsimlik sayılabilecek bir şey değil mi? Mesela dün aldığımızı giymiş şöyle Hakan. Bu arada bunu ben bayağı beğendim. Sen giyince daha da beğendim. Orada bu kadar güzel durmuyordu sanki.
Bunun içerisinde bir tane Uniqlo'dan geçen sene aldığımız boğazlı kazak var.
İçlik mi var?
İçlik giyebileceğim.
Hı. Sıcak tutuyor mu?
Biz her geldiğimizde annelere bundan alıyoruz. Çok sıcak tutuyor ve 2,5 euro.
Evet, şöyle 2,5 euroya bir sürü çorap almışlar annelerine.
Bir sürü çorap aldık.
Bak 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 bak. Çok iyi yapmışsın.
Şu da ev yatmalık.
Yatmalık. Onu kaça aldın?
4.
Tamam.
Bunlar arada indirime giriyor. 1 euroya falan düştüğü de oluyor. Öyle bir dönem denk gelirse al. Şu da Hakan'ın erkek kardeşinin.
Bence bu arada yatmalık gibi gelmedi bana. Ben dışarıda da giyebilirim böyle bir şeyi.
İster misin? Bunu da size aldık.
O da mı erkek kardeşinin?
Rakı sofrası için.
Aa, teşekkür ederiz. Poyraz bunu hayatta kullanamaz. Eli ayağı titrer.
Ben dedim.
Öyle dedi aynen.
Şimdi bunu niye kullanıyoruz der. Çarşamba günü çekeceğiz rakı sofrası.
Bu da İsveç markası.
Yarın yani. O da mı İsveç markası?
Bunu da Hakan kendisine aldı.
Çok güzelmiş. Hakan zevkli bir adam ya.
Peki ben kendime ne aldım?
Hiçbir şey. Yine mi ya?
Fedakar.
Hiç mi bir şey almadın Gülşah?
Şu.
Görüyor musun? Hep sana.
Çünkü Almanya'da kadınlara göre bir şey
Evet, bana da öyle geliyor. Ha, her mağazada sanki erkeklere göre her şey.
Götürürüm ben onu İtalya'ya.
götürür.
Vay be. Ben de yıkamadan kotumu giydim. Yıkamadan linç yüklensin.
Helal olsun.
Ben yıkamadan giyiyorum kıyafetleri, sen?
Ben de yıkamadan giyerim. Yani çok gelmiyorsa.
Linç geliyor. Aynen. Linç yükleniyor o zaman. Oğlunun sözünü kesmişiz. Biz çok aşırı üzüldük. <laughs>
Motivasyonu bozuldu.
Ama gerçekten ben merak etmiştim de o ara Gülşah öyle bir daldı ki.
Şu elimde görmüş olduğunuz çoraplar diye gelince çok heyecanlı.
<laughs> Evet. Bak burada satarsın sen o çorapları Gülşah. İyi iş fikri. İçindekini anlatıyordun.
İki tanesi 2,5 euro diye.
<laughs> İçindekini anlatıyordun.
Ya içimdekini diyordum ya.
Evet.
Başkası merak ediyorsa soğukta nasıl geziyorsunuz diye. Bu Uniqlo'dan aldığımız aslında bir içlik.
Hı hı.
Boğazlı. Onun üzerine şu Kolombiya'dan aldığımız ince ceket mevsimlik.
İnce mevsimlik.
Üzerine de diğer Kolombiya'dan aldığımız, bunu Romanya'dan almıştık gittiğimizde. Diğer ceketle beraber hava 1 derece ve ben üşümüyorum.
Evet.
İnanılmaz güzel. Öyle ince ince gezmek
Biz bu arada lafını
Bir de siz
aslında güzel oluyor.
kesebilir miyim artık?
İstanbul'dan gelince sizin üşümeniz daha normal. Hani ben mesela de hiç üşümüyorum ama siz İstanbul'dan geldiniz. Sonuçta orası daha sıcak olduğu için bir anda çok titreyebilirdiniz de. Bunlar çok iyi olduğu için bu kadar rahatsınız sanki.
Lafını kesebilir miyim minik Imaro?
Buyurun.
Biz bu arada soğuk havada geziyoruz artık. Bunu alışkanlık haline getirdik. İçliklerimizi giyip soğuk havada geziyoruz. Keyif de veriyor bu bize.
Peki Gülşah, sana bir doktor olarak bir şey sormak istiyorum. İnsan soğuk havada mı daha çabuk kilo verebilir, sıcak havada mı? Çünkü işte yok efendim buharla bilmem ne ya da yaz olunca daha rahat kilo veririm falan diyorlar ya.
I don't know.
Bunun mevsimle alakası var mı?
Hiçbir fikrim yok. Yok, bilmiyorum. Yani
Peki bedenin soğukta gösterdiği kalori yakımıyla sıcakta gösterdiği kalori yakımı aynı mı?
soğukta daha fazla yakıyor da o şeyden olabilir. Soğukta daha fazla yaktığımız için aslında daha fazla acıkıyoruz. Sıcakta belki insanın iştahı o kadar yüksek olmuyor.
Peki bu durumda soğuktan korunmak için vücut aynı zamanda daha çok yağlanmaya da müsait olabilir mi?
Zaten yani hayvanlarda <laughs> insanlarda nasıl bilmiyorum. Soğuk iklimlerde yaşayan insanların cilt altı yağları.
İnsanlar memeli olduğu için benzerdir diye tahmin ediyorum ben. Evrimsel olarak.
Evrim ağacı. <laughs> Biz şu adamla bir şekilde arkadaş olalım ya. Onu bulun bir yerden.
Ben gelmem.
Gülşah nefret ediyor. <laughs> Tekrar aynı. Yani aynı. Siz o mevzuyu biliyor musunuz?
Aynı.
Aynı. Poyraz'a biri bütün şeyi aynı diye istemiş tek yani.
Aynı.
Poyraz'a iki tane yapmış.
Aynen.
Aynı deyince iki tane aynı. <laughs> Birbirinin aynı anlamış.
Aynen.
Neyse Weihnacht Market'e geldik. Canım eniştem beni, Gülşah'ı ve Ceku'yu dönme dolaba bindirecekmiş. Ya sen olmadan önce biz ne yapıyorduk ya Gülşah, değil mi?
Vallahi hayatımız berbattı.
Bu adam iyi ki bizim ailemize girdi.
<laughs> Hakan İmaro geldi.
<laughs>
Dertler
Hakan İmaro.
Ay, dertlerimiz bitti.
bitti.
İnşallah Ceku'yu alırlarsa bineceğiz. Başka ne yapacaktık? Bir de kayak yapacağız. Buz pateni.
Evet. Gözümüz korkmazsa.
Ya. Çok sıra yoktur zaten bugün pazartesi mi? Salı. Haftayı. Mutluyuz. Ceku da çok güzel görünüyor baksana.
Sana hediye etmek istiyorum.
Ya benim eniştem, canım eniştem ya.
Hakan İmaro.
Hakan İmaro ya.
<laughs> Eniştelikte bir marka.
Eniştem. Lütfen benim için geliyoruz. Ben ödemek istiyorum dedim.
Yapma şöyle hareketler bebeğim.
Hayır dedi.
Üşüdüm üşüdüm.
Bu benim sana hediyem dedi. Ya biz bu adamı hak edecek ne yaptık? Hem zengin hem yakışıklı.
Zengin değilim.
Hem İmaro hem yani yönetmeyi falan seviyor. Planlamayı seviyor ve romantik.
Çok iyi, çok iyi.
Benim çocuğum 2 sene önce terk edilmiş bir çocuktu. Bugün Berlin'de Luna Park'a geldi. Eniştesi İmaro sayesinde. Her şey güzel olacak. Değil mi? <laughs>
Güzel günler, güzel günler göreceğiz.
Aa, şurası şey Berlin Yarımadası değil mi?
Evet ama bak şurası Dom.
Orası değil. Bak biraz sağa dön. Heh, aynen.
Şu.
Ay çok güzel annem ya. Bak bu tarafı da görelim. Yukarıdan kayan çocuklar. İlk defa bindim ben ya. Şu rengarenk demirler de çok güzel duruyor bence. Değil mi? Sence? Biz şimdi fır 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 burada dönecek miyiz yoksa
Çocuklar için çok iyi.
Döneceğiz birkaç.
böyle adım adım mı? Aa, annem ne hissediyorsun? Benim kızım. Benim aşkım. Annem bak camdan. Bak camdan. Baban da görüntülü arayalım istersen. Aha. Ne oluyoruz?
Sallanıyoruz. Böyle bir şey.
Yukarı çıkınca böyle. Herkes sallanıyor.
Normal mi bu?
Normal.
Ist das normal o da?
Das ist normal.
Hadi biz de bu Luna şeyde öpüşelim anneciğim kabinde. He? Hadi öpüşelim, romantik olsun.
Yık yık.
Keşke Ceku'yu tarasaydım ya. Bu kadar yakından çekileceğini bilseydim. Bakımlarını yapardım çocuğun.
Lepiske gibi saçları çıkmazdı böyle.
Aynen. Şu an bulunduğum yerden piste kadar bunlarla nasıl yürüyeceğimi bile bilmiyorum. Acayip stres oldum şöyle. Acayip stresim şu an. Gülşen ne hissediyorsun? Ne yapacaksın?
Ayakkabıları koyacağım. Herkes ayakkabı.
Dzeko bak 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 bak. Bak bak bak. Ne oldu Selen? Ne demek istiyorsun?
Ay ben buradayım yavrum, hiç korkma. Anne şimdi bir kayacak gelecek var ya.
Ben Selen'in önünden çekilse kayacağım da.
<laughs> Kesin.
Arkamdan geç.
Hayır geçemem.
<laughs>
Ne oldu? İyi bak ben alıştım, ben gidiyorum bayağı. Bak bak. Oo ben çok iyiyim çok. Bak bak bak. Kimler ilk?
Bak nasıl hızlı kayıyorum.
İyisin bence, bayağı iyi.
İlerleme var şuradan şuraya.
<laughs>
Oo, Gülşen ayakta durdu. Az önce kadın beni gördü. Şu elimle çekeyim de. Bu elimle de kayayım. Kay. Az önce kadın gördü, ben tutunuyordum ilk seferinde dedim. Güzel falan dedi, geçti. Sonra ikinci dönüşümde dedi ki iyileştin ama dedi. Hadi yürü.
Ist das Rote Rathaus. Also der Name kommt von den roten Backsteinen und hat wirklich nichts mit Politik zu tun. Von mir aus wird seit
2 hours later.
KDV'nin şey alt statü şeyi değil mi?
Yok, çocuklar için statü meselesiydi ya.
Biz Monami alıyorduk.
Bir aynen Monami daha popü bir şeydi.
24'lüsü 48'lisi.
Faber-Castell'in şu şeyini gördük. Bak şimdi size bir şey göstereceğim. Biz üniversitedeyken şunlarla boya yapıyorduk. Desen çalışması. 400 euro düşünsene. 400 euro burası için bir aşırı büyük bir para ya. Buna yakın bir paralar veriyorduk bu arada. Faber-Castell'in aşığıyım. Ya bu kadar mesela bu kadar renklisini almamıştık ama herhalde şundan vardı bizde. Bu ne kadarmış? 60 lira. Çok değil. Ama 3000 TL.
Bak bu da 42, bence bunu alırsınız.
Hayır hayır. Şöyle onlar dokulu kağıtta boyamıyor. Biz dokulu kağıtları, o ağırlığı fazla olan kağıtları boyadığımız için bunları kullanıyorduk. Şöyle. Çok güzel. Bu markayı da çok seviyorum ben bak. Dolma kalemler falan yapıyor.
İlk kez görüyorum.
Lamy. Türkiye'de çok popü ya. Şimdi al. Düğmesiyle oynama ama.
Bitmiş.
Nasıl?
O bitmiş.
40 euro. Fiyatı iyiymiş.
Hepsini bitirmişler.
O dolma ama muhtemelen dolu değil. O yüzden boyayamıyorsun.
İçinde dolu mu acaba bir tane?
Şimdi Noel Baba'ya Ceku'yu kucağına almayı teklif edeceğim. Ya da yanında durmayı.
Göreceğiz mi?
Ceku'yla birlikte beni bir çekin, sonra ben sizi çekeyim.
Girmesini istemiyoruz seni.
Tamam. Beni çekin ama Ceku'yla. O bir çocuk sonuçta.
Tutar mısın? Sen fotoğraf çek. Selen.
Şöyle döner yemeye geldik. Abimizin bıçağı tutuşu çok iyi. Kaplan'dayız. Canlarım. Gülşah sen başladın önce. Önce İmamoğlu biraz tadına baksın. Nasıl?
Çok beğendim.
Bence bu arada Berlin'de en iyi yapanlardan biri Kaplan. Çünkü yine büyük porsiyon ama bu büyük porsiyon yapacağım diye aşırı böyle saçma sapan bir ekmek falan değil. Gerçekten kaliteli ekmek, kaliteli et. Sebzeler yerinde, soslar yerinde.
Yalnız Kaplan diye aratırlarsa bulamıyorlar internette.
Ha, burası Zedi's by Kaplan. Şşş. Ama başka kaplanlar da var. Yolumuzun üstünde görürsün. Biraz daha büyükler de var.
Yani haritalardan bakıp da gelmek isteyenler olursa bulamazlar.
Sen zor. Haritadan bakıp gelmek isteyen olursa Ku'damm Aykos yazsın hemen yanında. Duygu ve düşüncelerini alalım yemekle alakalı.
Daha şey tadına varamadım ben.
O zaman kocaman bir ısırsana, bir YouTube halkı görsün. Heh. Maşallah ne ağız varmış sende be. Ben de ısırayım.
Bence lezzetli.
Adamlara şuraya bak ya. 2 metrekare dükkan ya. 2 metrekare. Biz eve geldik. Bayağı bir oturduk. Gülşah şurada yayılıyor.
Beni çekmiyor.
Ağlanıyor. Çorumlular böyle bir şey diyor. Ağlanmak ne demek biliyor musun?
Hayır.
Eşeklerin çimlerde rahatlamak için sırtını böyle çimlere sürtüp göbeklerini açmasına deniyormuş.
Sırtımı sürtmüyorum bile ben.
Sırta taktı yani. Eşek dedim, o sırta taktı.
Tabii ki.
<laughs> Kalan hepsi doğru, sırtımı
Onu kabul etti.
Biz Hakan'la bir ChatGPT workshop'u yaptık.
sürtmüyorum.
Bana ChatGPT'nin nasıl kullanılacağını öğretti. İnanılmaz güzel. Her şeyi çok iyi biliyor. Şimdi benim vision board'umun üzerinden geçiyoruz. Şu. Böyle hayallerim, YouTube, okul falan bunları konuşuyoruz. Bunları çok detaylı paylaşmayacağım. Ama bir akıl hocası diyebiliriz yani Hakan Imaro. Aşırı güzel. Şu an aşırı keyif alıyorum. Biraz da alkol alıyoruz. Birazdan Gülşah'a takvimleri açtıracağız. O zaman tekrar kamerayı açacağız. Şimdi takvimlerimizi açıyoruz. Nespresso ile başlayabilirsiniz Imaro. <laughs> Bugün ayın kaçı?
23.
Ay yarın son gün.
Neyin son günü?
Bu arada bu dünkü kahveyi ben içtim. Bugün sabah çok güzeldi. Biraz sert bir kahveydi ama sevdim. Yanına cheesecake yemiştim sabahın köründe. O yüzden belki sevmişimdir.
Vanilyalı.
Vanilyalı mı? Aa, aromatik kahvelere bayılırım.
Evet.
Yarın sabah ben içeceğim onu.
Ben de severim.
<laughs> Yarı yarıya yapalım. Tamam sen iç. Sana bırakacağım.
Hakan İmaro her şeyde hak iddia ediyor.
Hadi bakalım. Şimdi onun içinden ne çıkacağını mesela sen kendin bize sormadan falan bilebilecek misin? Bunu da merak ediyorum.
Bu ne ki?
Bu kozmetik takvimi.
Kozmetik.
Bu arada tişörte bir zoomlayalım.
Bunu kim aldı?
<laughs> Hanımım bilir
Hanımım kendi bana aldı.
ve YouTube'a video çekeceğimiz anda üstünde böyle bir tişörtün olması çok iyi Gülşah. Çok şanslısın. Kocan seni çok seviyor. Bir kere sana Dyson almış. Benim tespitim şu: karısına iPhone ve Dyson alanlar karısını çok seviyor.
Dişle alakalı bir şey olabilir mi bu? Yoksa göz kalemi, rimel tarzı bir şey mi?
Olabilir. Ya bilmiyoruz. Her şey çıkabilir. Sürpriz şu an. Sen söyle önce.
Bu kadar uzun ne olabilir ki başka?
Aç.
Allık mallık olmaz yani.
Aç bak.
Ruj mu?
Bir aç bak. Oku üstünü.
Good Girl'den
Ben biliyorum bunun ne olduğunu.
parfüm.
Evet, parfüm.
Eau de parfüm.
Good Girl. Severim bu arada bu kokuyu. Çok şanslıyım. Bu 5. parfüm biliyor musun? Hayır sana sıkma. Bana sık ya. Erkek olarak sana onu sıkma.
Gülşah bir baksın bakalım. Şöyle salla.
Önce şöyle sen bir bak.
Hafif.
Bu güzel bir koku ya. Durunca güzelleşiyor. Karakteristik bir koku bence bu. Bu şey böyle. <laughs> Ay, ayağım takıldı. Şunu bir kokla. Bence bu plazada çalışıyorum.
Güzel.
Biraz 45-50 yaşlarındayım ama mihrap yerinde. <laughs> Direktörle falan bir sürtüyorum. Öyle bir koku değil mi? Bak bir daha bir kokla.
Doğru tespit. <laughs> Boştayım direktörüm ben.
Yalnız Hakan çok manidar güldü ya. Sanki böyle şeyleri bilir, yapar, eder gibi Gülşah. Ne diyorsun?
Yapar eder değil de az çok tingildiği şeyleri bilirim yani.
Bilir.
Tingildeme, tingildeme mi diyor bunlar?
Ya işte Trakya şivesi.
Trakya'ca.
Ama ben de anlamıyorum. Evet diyorum.
Ne çıktı?
Tony's'den Chocolonely.
Tamam, bunu biliyoruz. Her defasında aynı yazıyı okuyor. <laughs> Yandaki sarıyı okuyacaksın ya.
Küçücük dur göremedim hemen. Dark almond.
Ya ha.
Ve tuzlu.
Aa, bu çok güzel.
Ay ben severim.
Yesin. Ha tamam, sen yesene diyecektim ama bak adam fedakar.
Ben paylaşalım.
Hanımım bilirin üzerine bir de hanımım yerde.
Paylaşıyoruz biz genelde paylaşırız. Ben de onu seviyorum.
Ay ne kadar iyisiniz. Ve bizim evimiz ne kadar öğrenci evi gibi duruyor ya. Ya yemin ederim şu köşede bir tek şöyle saçma sapan Diyarbakır'dan gelen nargile eksik. <laughs> Değil mi? <laughs> Ama öğrenci evinde Advent Calendar da olmuyor. Ve böyle kasayla bira falan alınmıyor değil mi? Öğrenci evine.
Bilmiyorum.
Şimdi Gülşah mutlu et.
Ben öğrenci evinde yaşamadım hiç.
Ay Gülşah ne ya? Ceku'yu. İsimler karıştı Gülşah.
Bak nasıl hareketlendi.
Bak Barış'ın. Barış'ın adı Ceku'yla.
Az önce bana ne yapıyordu ama Dzeko?
Sen Gülşah'ı dövmeye kalkarsan öyle yapar yavrum.
Dövmeye değil ya, sevmeye.
Şiddet içerikli sevgiye de karşı benim kızım. Ay hepsini vermeyin iştesi. Bir lokmalık. Azıcık. Yalvart. Aha.
Otur be.
Bir şey diyeceğim.
Isıracak bebeğim yapma.
Bir yandan bak aç ödül mamasını aç, tamam mı? He, ödül mamasını ver, bir yandan da Gülşah'ı döv. O umurunda olmayacak bak.
Hangisini seçecek benim? Benim mi mamayı mı? <laughs> Bir dener misin? Hakikaten.
Göte bakar mısın nasıl pıt pıt pıt.
Ama ısırır ya, ısırır mı?
Isırmaz. O zaten mamayı yiyecek, seni umursamayacak Gülşah.
Yasaklı ırk.
<laughs> Pitbull. Bugün nasıl Pitbull'a kafa tutuyor? Salak ya. Haddini bil ya.
Önce biraz yalvartayım mı?
Yalvart. <laughs>
Sana sinirli onu yapmaz. Koklasın.
Böyle böyle. Böyle böyle.
Ceku kalk. Kalk.
Sana yapmam öyle diyor. Aa, Ceku sattın beni ya.
<laughs>
Ceku beni sattın Ceku.
Onu ver, onu at yere, ondan sonra da git Gülşah'a döv.
Ya atma, atma.
Hı, tamam şimdi vur, hemen vur, hemen yemeden. Bak. <laughs>
Seni gibi seni.
Görüyor musun? Umrunda değil.
Yazıklar olsun sana diyor.
Diyorum ya, bir lokma ekmeği anasını babasını satar bu. Annem bir de evlat diye biz bunu seviyoruz, görüyor musun?
Bir sosise sattı seni.
Bitince şey yapar ama hani nasıl sen onu dövüyorsun?
Ne demek?
Bir karnımı doyurayım da gücümü toplayayım.
Az önce sen ne yapmıştın?
Gülşen şunu bir daha kokla. Tespitimde ne kadar haklı olduğumu bir daha anla.
Evet.
Değil mi?
Tam olarak o kadını anlatıyorum.
Memeleri büyük. Öyle bir kadın o. Şimdi bunu kullananlar yorumlara geliyormuş, linç ediyormuş. Ben biraz artık linci sevmeye başladım. YouTuber oluyorum galiba.
Linçse linç.
Linç hoşuma gidiyor. Biz şimdi bugünkü videoyu izledik.
Ben de diyorum bunlar ne yapıyor?
Ya ev o kadar dağınık duruyor ki gerçekten konsantre olamıyorum ya.
Şurada ne eksik?
Ne eksik? Diyarbakır'dan gelen nargile.
Dzeko.
<laughs> Poyraz, sence?
Dzeko.
Evimiz öğrenci evi gibi şu an.
Niye Diyarbakır'dan gelen nargile?
Öyle olur genelde. Yani bir tane ev arkadaşımız vardır Diyarbakırlı. O da böyle işte nargileyi getirir falan.
Ne tütünü? Ama Adıyaman tütünü.
Poyraz'ın bütün ev arkadaşları Çorumlu olduğu için o bilmiyor.
Ne alakası var?
<laughs> Yok, Hataylı da oldu benim.
Ne alakası var?
Bak Hakan nasıl güldü? Demek ki hayatından bir Diyarbakırlı geçmiş.
Hataylı da oldu canım.
Hakan'ın hayatının
Tokatlı da
<laughs>
tövbe bismillah. Manyak hayvan ya.
Ya
Aslan parçası be.
Salak.
Aslan parçası.
Bir şeye sinirli ya.
Dzeko.
Neye sinirli?
Köpek gördü.
köpek gördü.
Öyle mi?
Dzeko.
Onu arıyor şimdi. <laughs> Televizyonun arkasına gidiyor.
Ha, aynen aynen öyle.
Dzeko kimi arıyorsun?
Televizyondan arkaya doğru mu gitti zannettim? Gitti gitti.
Gel.
Gitti gitti gel.
Gitti gel.
Tamam anneciğim, gitti o, gitti, gel.
Gel salak ha. Ben zannettim.
Gel buraya gitti.
Gel.
İyi de sen bir anda ellersen öyle tabii köpek içgüdüsü olarak.
Gel. Hadi gitti o gitti gitti.
Ya Gülşah senin şeyin deri taytın yukarı doğru çıkmış da çıkmış ya. Çıkmış da çıkmış ya. Ne gibi duruyor biliyor musun? Kırkpınar güreşçileri gibi. <laughs>
Haydi buraya.
42 euro şapkaya verilir mi?
Bak bak. Kocanın nasıl hoşuna gitti ya.